Merhabalar çocuklar. Bugün beşinci ünitede üretim, dağıtım ve tüketim konusuna bakacağız çocuklar. Baktığımızda kaynaklarımız kazanca dönüşüyor. Nasıl kazanç elde ederiz? Çocuklar, ülkemizdeki tarım, hayvancılık, madencilik, sanayi, ormancılık, turizm gibi kaynaklarımızı kullanarak gelir elde ederiz. Hem kendi geçimimizi sağlarız hem de devletimize katkıda bulunuruz ve elde ettiğimiz ürünlerin bir kısmı da yurt dışına satılarak ülkemize döviz sağlamaktadır. Örneğin tarım insanların toprakları ekerek ürün elde etmesidir. Örneğin pamuktan elbise, iplik yapılır. Bazı ürünlerden ilaç elde edilir. Örneğin haşhaştan arkadaşlar ameliyathanede kullanılan narkoz elde edilmektedir. Bazı ürünler de bizim gıdamızı oluşturur. Örneğin buğday, arpa gibi ürünler bizim temel gıdamızdır. Bu ürünleri kullanarak un ve unlu mamuller elde ediyoruz. İşte tarımda elde ettiğimiz ürünler demek ki elbise yapımından tutun, gıda yapımına, ilaç yapımına kadar birçok farklı alanda kullanmaktadır. Bu ürünlerin bir kısmında demek ki fazlalığını yurt dışına satarak ülkemiz döviz elde etmektedir. Bunun dışında bir diğer önemli gelir kaynağımız ülkemizde hayvancılıktır çocuklar. Büyükbaş hayvancılık, arıcılık, balıkçılık, kümes hayvancılığı ve ipek böcekçiliği yapılır. Örneğin büyükbaş hayvanlardan et, süt, deri elde ederiz. Bu ürünleri hem kendi iç tüketimimizde kullanır hem de bir kısmını yurt dışına satarak ülkemize para kazandırırız. Bunun dışında arıcılık yapılmakta ülkemizde. Özellikle dağlık, eğimli, engebeli yerlerde ve bitki örtüsünün bol olduğu yörelerde arıcılıktan elde edilen bal, polen gibi ürünler yurt dışına kadar satılmakta ve insanlar hem bunlardan para kazanmakta hem fazlalığını satmaktadır. Bunun dışında ülkemizde balıkçılık da önemli bir ekonomik faaliyettir, önemli bir kazançtır. Ülkemizde hem deniz kıyılarında balıkçılık yapılmakta hem de iç kesimlerde de balık yetiştirilmektedir. Bunun dışında kümes hayvancılığı yapılmaktadır. Beyaz et ve yumurta ihtiyacımızı karşıladıktan sonra geri kalanını da yurt dışına satıp para kazanmaktayız. Bunun dışında dut ağaçlarının bulunduğu yörelerde ipek böcekçiliği yapılmaktadır. Örneğin Diyarbakır ve çevresinde ipek böcekçiliği yapıldığı için insanlar ipek, ipek elde etmektedirler ve bu ipek, ipeğin bir kısmı da yurt dışına kadar gitmektedir. Bunun dışında ülkemizde madencilik vardır çocuklar. Bakır, demir, krom gibi madenler fabrikalarda kullanılır. Örneğin bakırdan farklı eşyalar elde edilir. Elektrik ve elektronik sanayisinde bakır ve ürünler çok fazla kullanılmaktadır. Örneğin demir, demir çelik fabrikalarında kullanılarak demir elde edilmektedir ve demir ürünleri elde edilmektedir. Krom da paslanmaz çelik üretiminde örneğin kullanmaktadır. Savunma sanayisinde De kullanmaktadır. Sanayi ise fabrikalaşmadır arkadaşlar. Çocuklar bugün fabrikalarda elde ettiğimiz ürünlerin birçoğunu hem kullanmaktayız hem yurt dışına satmaktayız. Ülkemizde fabrikalar şunlar, özellikle otomotiv fabrikaları Marmara bölgesinde çok bulundu çocuklar. Ürettiğimiz otomobilin bir kısmı da yurt dışına satmaktayız. Bunun dışında dokuma yani tekstil fabrikaları, beyaz eşya fabrikaları, gıda fabrikaları gibi fabrikalarda ülkemiz için geçim kaynakları olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir diğer önemli geçim kaynağımız ise ormancılıktır çocuklar. Orman ürünlerinde özellikle kereste, mobilya ve kağıt elde edilir. Bunlar iç tüketimimizde de kullanmaktadır. Örneğin biz mobilya ürünlerini yurt dışına da göndermekteyiz. Demek ki çocuklar ülkemizde veya çevremizde yapılan ekonomik faaliyetlerin bir kısmından hem geçimimizi sağlıyor hem de burada elde ettiğimiz ürünleri bir kısmını da yurt dışına satarak para kazanmaktayız. Bir diğer önemli bir konumuz ise çocuklar doğal kaynaklarımızın israf edilmesi. İsraf nedir çocuklar? Gereksiz, aşırı kullanımdır, tutumsuzluktur. Örneğin biz aşırı, gereksiz yere ürün, doğal kaynaklarımızı tüketirsek gelecek kuşaklara biz doğal kaynak bırakamayız. Örneğin evimizde basit önlemlerle bir takım israfı önleyebiliriz. Gereksiz aşırı kullanımı önleyebiliriz. Örneğin oturduğumuz oda dışında diğer odaların ışığını kapatmalıyız. Kapatmalıyız ki elektrik tasarrufu yapalım. Bunun dışında elimizi yıkarken musluğumuzu devamlı açık bırakmamalıyız. Elimizi yıkadıktan sonra, temizliğimizi yaptıktan sonra musluklarımızı tam kapatmalıyız. Bu gibi basit önlemlerle bile kendi evimizde yaptığımız bu önlemler sayesinde doğal kaynaklarımızın korunmasını ve gelecek kuşaklara aktarmasını sağlamış oluruz. Bunun dışında ülkemizde bazı projeler bulunmaktadır. Bu projelerin amaçları ise ülkemizin, bölgemizin kalkınmasını sağlamaktır. Örneğin bizim Güneydoğu Anadolu bölgesinde uygulanmakta olan bir proje var. GAP projesi. Nedir bunun açılımı? Güneydoğu Anadolu Kalkınma Projesi. Güneydoğu Anadolu çevresinde Dicle ve Fırat nehirleri üzerine barajlar yapıldı. Bu barajlar sayesinde elektrik üretimi arttı. Bugün Atatürk, Karakaya, Keban gibi barajlar sayesinde, sayesinde Türkiye'nin elektrik ihtiyacının bir kısmı karşılanmakta. Bunun dışında barajlardan elde edilen sularla içme suyu, tarım toprakları sulanmaya başlandı. Örneğin bizim bölgemizde tarım toprakları sulanmaya başlayınca pamuk üretimi, mısır üretimi, sebze ve meyve üretimi çocuklar arttı. GAP sayesindeki bu projeyle çocuklar Fabrikalar açıldı. Örneğin bizim bölgemizde tekstil fabrikalarının sayısı arttı çocuklar. Örneğin Diyarbakır'da bugün dokuma fabrikaları, halı fabrikaları, elbise fabrikaları bulunmaktadır. Bu ne sayesinde oldu? GAP projesinin devreye girmesi ve sulama imkanlarının artması sayesinde oldu. Bunun dışında bu fabrikalar açılınca insanlara iş kapısı açıldı ve bu bölgedeki insanların okuma, yazma oranı da artmaya başladı ve bu bölgeden başka bölgelere yapılan göçler de azalmaya başladı çocuklar. Bunun dışında biz herkesin kazancına göre devlet belli bir oranda bir para kesintisi yapar. Buna da ne denir? Vergi denir. Vergi bizim bir vatandaşlık görevimizdir. Vergi, çeşitli vergiler bulunur. Devlet çeşitli oranlarda vergiler alır, farklı vergiler alır. Örneğin alışveriş yaparken alışveriş faturalarının üzerinde katma değer vergisi yazılır. Bunun dışında motorlu taşıtlar vergisi alınır, emlak vergisi alınır, çevre vergisi alınır, temizlik vergisi alınır. Devlet bu vergileri aldığı zaman ne yapıyor? Bunun karşılığında okul, yol, hastane gibi yatırımları yapıyor. Kendisine çalışan kurumlardaki maaşları almış olduğu vergilerle yapıyor. Demek ki devlet herkesin gelirine göre vergi alır. Biz bu vergileri verirsek, zamanında verirsek devletimiz de bu vergiler karşılığında demek ki yatırım yapacaktır. Bir diğer önemli konumuz ise çocuklar nitelikli insan. Nitelikli insan nedir? Kendi alanda iyi eğitim görmüş ve ülkesine iyi hizmet etmiş insan olarak karşımıza çıkar. Bizim ülkemizde nitelikli insanların sayısı artarsa ülke daha çok gelişir. Nitelikli bir insan nasıl yetiştiririz? İlkokul, ortaokul, lise ve üniversitelerde insanlar eğitim alır. Bu sayede doktor, mühendis, hemşire gibi kendi alanında uzman insanlar yetişir. Bu insanların artmasıyla ülkede daha çok gelişir. Bunun dışında çocuklar meslek. Meslek ne demek? İnsanın geçimini sağlamak için yaptığı iş demek. Meslek seçiminde de ilgiler, yetenekler, çevredeki ekonomik faaliyetler etki eder. Meslek seçiminde öğretmenlerimize, anne babamıza, rehber öğretmenlerine ve danışmanlara sorarak da mesleklerimizi belirleyebiliriz. Ama belirlediğimiz meslekler bizim ilgimize uygun olmalı. Bugünkü dersim burada bitti çocuklar. Görüşmek üzere haftaya.